Merhaba arkadaşlar, bugün size printf, scanf, if, else ve for'u anlatacağım. Öncelikle programımıza başlıyoruz. Parantezlerimizi açıyoruz. <clears throat> Yazacağım program integer türünden olduğu için int sayıyı yazıyoruz öncelikle. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Daha sonra bir değişken daha tanımlıyoruz. Bunu niçin tanımlıyorum? For döngüsünü yaparken anlayacaksınız. Printf'i yazıyoruz. Bu arada printf ekrana yazı yazdırmak için kullanılıyor. Çift tırnak içinde yazıyoruz. Bir sayı giriniz diyoruz. Noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. <clears throat> Tamam, ekranın içinde bir sayı girecek. Daha sonra scanf'i kullanıyoruz. Scanf ise veri girişi için kullanılıyor. Scanf'i yazarken yine çift tırnak içinde %d işaretini kullanıyoruz. Bu d desibeli işaret ediyor. Yani hani integer türünden girdiğimiz için d'yi koyuyoruz oraya. Virgül sayı diyoruz. Yine noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Daha sonra for'u kullanıyoruz. For'da i'nin 1'e eşit olması lazım. Küçük eşittir sayı diyoruz. Çünkü gireceğimiz sayıya kadar for döngüsü dönecek. İ artı artı. For yazdıktan sonra if'i kullanıyoruz. If'i parantez içinde kullanıyoruz. Bu parantezin içinde koşulumuzu yazıyoruz. Koşullu şart için kullanılıyor if. Buraya yazacağımız koşul eğer sağlanırsa alta iniyoruz. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Gereken yazı buraya yazılacak. Eğer ki olmazsa else kullanıyoruz. Else de if'in olmadığı, yani if'in geçmediği yerlerde kullanılıyor. Yine süslü parantezimizi açıyoruz. Şimdi koşulumuzu yazıyoruz. If sayı küçük eşittir 11 ise ekrana yazacak, yani printf diyoruz. Ekrana yazacağı için. Mesela bilişim sistemleri.
<clears throat> Alt alta yazacağı için bunu alt alta yazmasını istiyoruz. Çünkü daha düzenli görünmesi için. Slash n'yi kullanıyoruz. Bu bir alt satıra geçmesini sağlıyor. Eğer bu koşul sağlanmazsa yine ekrana yazdıracağız. Printf çift tırnak içerisinde. Mesela programlama dilleri yazsın. Yine aynı şekilde alt alta yazmasını istediğim için slash n'yi kullanıyorum. Virgül i. Evet. Tabii printf'lerin sonuna noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bir sorun çıkmazsa çalışacak. Evet, bir sayı giriniz diyor. Bizim koşulumuz neydi? Şurada da yazıyordu. 11'den küçük ise bilişim sistemleri yazacak. 10 yazıyoruz. Evet, bilişim sistemleri çıktı. Tekrar çalıştıralım. 15 yazıyoruz. Programlama dilleri çıktı. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.